Kullandığımız plastik atıklar, arabalar, teknolojik cihazlar, kirlettiğimiz denizler, ormanlar ve keyif için avladığımız hayvanlar. Hepsi, birçok hayvanın neslinin tükenmesine neden oluyor. Hayvanların nesli tükeniyor ve bizler sadece izliyoruz. İşte dünya üzerinde her geçen gün biraz daha yalnızlaşan ve nesli tükenmekte olan hayvanlar. Çita. Kedigiller familyasından olan çita, dünyanın en hızlı koşan kara hayvanı olarak biliniyor. Ancak iki bin on altıda çitaların sayısının yedi binlere kadar düştüğü ve yüksek risk altında oldukları açıklandı. Çita popülasyonu en çok Asya bölgesinde zarar görüyor. Sumatra orangutanı. ellili yaşlarını nadiren gören Sumatra orangutanları, iki bin on dokuz yılı verilerine göre dünyada yalnızca on dört bin altı yüz tane kaldı. Dünyanın en yaşlı Sumatra orangutanı ise geçen yıl elli iki yaşında, Avustralya'nın Perth kentindeki bir hayvanat bahçesinde öldü. Deri sırtlı deniz kaplumbağası. Boyları, iki metreye ulaşabilen ve ortalama altı yüz ila bin kilogram ağırlığa sahip olan deri sırtlı deniz kaplumbağaları, tropikal ve tropik altı okyanuslarda yaşıyor. Bu kaplumbağaların yüz on milyon yıl kadar önce Kretase döneminde evrimleştiği tahmin ediliyor. Ortalama otuz ila elli yıl yaşıyorlar. Ancak onlar da nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Kutup ayıları. Kutup ayıları, nesli tükenmekte olan hayvanlar listesinin başında geliyor. Nesillerinin tükenmesinin en büyük sebebi ise, iklim değişikliği. Avlanmak, beslenmek ve dinlenmek için kullandıkları buz kütleleri, iklim değişikliği nedeniyle büyük bir hızla eriyor. Bu durum onların hayatta kalmalarını zorlaştırıyor. Kutup ayılarının nüfusları, son on yılda yarı yarıya düştü. Yani bu güzel canlılar, iklim değişikliğine karşı verdikleri savaşı maalesef kaybediyorlar. Altın başlı lengur. Çoğunlukla, Vietnam'da yaşayan altın başlı lengurlar, uzun yıllardır koruma altında. Verilere göre, sayılarının elli civarı olduğu biliniyor. Cross River gorili. Sayıları azalan Cross River gorilleri, genellikle Nijerya ve Kamerun'daki dağlık ormanlarda yaşıyor. Dünyanın en ender görülen yirmi beş primat türü arasında yer alan bu gorillerin, hayatta kalanlarının sayısının, üç yüzden az olduğu tahmin ediliyor.
Sumatra kaplanı. Yeryüzündeki en küçük kaplan türü olarak bilinen Sumatra kaplanlarının sayısının dört yüzden az olduğu biliniyor. Buna rağmen Sumatra adasının, Riau eyaletinin, Muara Lembu köyünde tuzağa takılan dişi bir Sumatra kaplanı ölü bulunmuştu. Yani, nesli tükenen hayvanların en büyük düşmanı insanlar. Dağ gorili. Doğu gorillerinin, iki alt türünden biri olan dağ gorilleri, genellikle Uganda'da, Doğu Afrika ülkesi olan Rwanda'nın volkanik yamaçlarında ve Kongo Cumhuriyeti'nin doğusunda yaşarlar. Yaşam alanlarının diğer gorillere göre daha küçük olması, tükenme risklerini arttırmakta. Ortalama hayatta kalan dağ gorili sayısı, iki yüz civarı. Kara ayaklı gelincik. Sansargiller familyasına dahil olan kara ayaklı gelincik, Kuzey Amerika'ya özgü bir memeli hayvan. Kanada'da soyları tükense de, Amerika'da varlıklarını sürdürüyorlar. Ancak, nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Mekong dev yayın balığı. Mekong ırmağının alt kısmında yaşayan bu balık türü, ortalama üç metre boyunda, üç yüz kilo ağırlığında oluyor. Dünyanın en büyük tatlı su balığı olduğu tahmin ediliyor. Ancak çok fazla avlanıldığı için, soyu tükenmek üzere. Bu yüzden, Laos'ta bu balığı avlamak yasak. Deniz iguanası. Uzunluğu, iki metreyi bulan deniz iguanası, dünyadaki tek okyanus kertenkelesi. Ancak, diğer hayvanların avlanmak için sık sık tercih ettiği deniz iguanaları, ne yazık ki tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsan, videoyu beğenip, kanala abone olmayı unutma.